Evet arkadaşlar, gezdiğin yerlerde ne kadar sürede vardın, nerelerde mola verdin, kaç kere mola verdin, ekipmanın neydi vesaire vesaire diye yorumları gördüm. Buna istinaden de bu videoyu çekeyim dedim. Şu anda Mut tarafına doğru ilerliyoruz. Adana'dan yola çıktık. Cennet cehennem öncelikle. Daha sonra Astım Mağarası. Şimdi de nereye gidiyorduk?
Alahan Manastırı.
Alahan Manastırı'na doğru yola çıktık. Şurada ileride bir mola verdik. Ama arkadaş yaklaşık 500 metre sonra böyle bir güzellik varmış. Tabii ben bu güzelliği fark edemedim. Boşuna orada bir mola vermiş olduk. Onun için ikinci molamızı da verdik. Bu da buranın güzelliğinden dolayı verdim. Yani arkadaşlar bakar mısınız şurayı ya? Şuraya bakar mısınız? Hatta şöyle bir şey söyleyeceğim sizlere. Bu yol da bayağı işlek. Yani çok yüksek dağlar var. Ve şöyle söyleyeyim. Mağaraları görüyor musunuz arkadaşlar? Yukarılarda. Her yer mağara. Her tarafta mağaralar var. Yani şaşırılacak derecede çok aşırı şekilde mağara var. Bu cennet cehennemde 452 basamak aşağı indik. 452 basamak da yukarıya çıktık. Yorgundum. Hem de aşırı derecede yorgundum. Ama şu güzelliği gördükten sonra arkadaşlar ne yorgunluk kaldı ne bir şey kaldı. Hatta şöyle söyleyeyim size. Şu an böyle bir enerji, üzerime bir enerji yoğunluğu çökmüş oldu şu anda. Arkadaşlar şu mağaralara bakar mısınız ya? Bakın. Her yer mağara içerisinde. Şu taraflarda mağaralar dolu. Şu dağın arkası mağara dolu. O karşılar mağara dolu. Her yer mağara. Yani şaşırılacak derecede şu karşı taraflar mağaralarla dolu. Gelirken biraz üşendim. Niye üşendim? Ya dedim ki arkadaş, motorun yükü var. Kamera iç sepette. Yani sel altında. Şimdi böyle olunca dur eşyaları indir, kamerayı çıkar vesaire vesaire. Kaska da takmamıştım. Ama ben buraların bu şekilde olacağını bilseydim kask kamerasıyla çekimi yapa yapa gelirdim. Çünkü bu taraflar o kadar enteresandı ki. Şimdi yolumuz büyük ihtimal sağa gideceğiz herhalde. Tam bilmiyorum. Vallahi navigasyonu da açacağız herhalde büyük ihtimal. Sağa ya da sola gideceğiz ya da orada tabela vardır. Çok işlek bir yol. Kamyonlar geçiyor sürekli.
Bakalım arkadaşlar. Şu ana kadar Adana'dan beri bir kere benzin aldım. O da 240 lira tuttu. İçi fulldü. Bir depo benzinim vardı ama bir depodan azdı. Yarım depoya düşünce cesaret edemedim. Benzinlik bulamam dedim. Aldım. Şu ana kadar da zaten Astım Mağarası'yla cennet cehennem yan yana. Orada bir konaklamamız, bir dinlenmemiz, molamız oldu. Bir de şurada işte ileride bir gölge buldum. Orada biraz mola verme imkanımız oldu. Buradan geçerken de şu gürül gürül akan suyu gördükten sonra dayanamadım. He dedim arkadaş, bir molayı da burada vereyim dedim. Bir 5-10 dakikada burada dinlendikten sonra tekrar yola çıkacağım. Bakalım daha neler göreceğiz, neler. Alahan Manastırı'nı göreceğiz. Bir şelale var, şu an adını unuttum. Yani arkadaşlar bizler nasıl ilerliyoruz? Yeğenimle beraber çıktık yola. Adana'dan onu da almış oldum yanıma ve Çanakkale'ye kadar bana eşlik edecek. Daha sonra o da kendisine bir hayat tecrübesi olsun istedi. Hukuk bölümünü okuyor Antalya'da. Başarılı oldu bu sene. Hem onun için de bir ödül olsun dedik. Çünkü o da çok meraklı motora. Bakalım arkadaşlar. Göreceğiz. Bakalım daha neler çıkacak, neler karşımıza. Yani burada tabii ki bende biraz balıkçılık olduğu için. Ya bir de şunu söylemek istiyorum. Burada balık var mı diye bakıyorum. Lafımı da bitireyim. Ondan sonra geçeyim. Şu anlık bir balık falan göremedim ama su da bulanık. Yeşilimsi bir su, suyun rengi. O da balçıktan kaynaklı herhalde. Bakın kıyı taraflara görüyorsanız balçık var arkadaşlar. Şurada da balçık var. Motor çok yüklü arkadaşlar. Çok aşırı yüklü. Hemen hemen şu ana kadar ben, yeğenim ve malzemelerimiz motorla beraber tahminim 450 kilo civarı bir yükümüz var. Ben zaten 89-90 kiloyum. Yeğenim 65 kilo falan. Size yükümü de paylaşacağım. Ne kadar yüküm var. Kamp ata ata 12 günlük bir süreçte Çanakkale'ye varacağız bakalım. Daha bizi neler karşılayacak, karşımıza neler çıkacak, neler diliyorum. Arkadaşlar hoşça kalın diyorum. Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, Mut'a doğru yola çıktım. Bakalım. Etrafı da görüyorsunuz. Memleketimiz arkadaşlar, ne ararsanız var. Bakın şuraya bir, sanki Arizona gibi. Amerika'da Arizona eyaleti var ya. Hani orada da bu şekilde kanyonlar oluyor. Şu güzelliğe bakın.
Evet. Arkadaşlar her yer dağ, taş, tepe. Her yer.
Arkadaşlar şuralardan sular akıyor, bakın görüyor musunuz? Şöyle ben size göstermeye çalışırken <clears throat> kaza da geçirebilirim. Çok değişik bir yermiş. Çok aşırı değişik bir yer.